Ben avukat Nihan Ece Mercan Hasarpa, Alp Mercan'ın ablasıyım. Yangında benim kardeşim ve en yakın arkadaşı Yiğit Gençbay kurtuldukları halde sırf insanları kurtarmak için tekrar içeri girdiler ve biz onlardan kalanlara ancak 10. katta ulaştık. Davaya avukatı olarak katılıyorum her ikisinin de. Bundan büyük bir onur duyuyorum. İçerisi aslında oldukça gergin bir ortam. İçerisi oldukça duygusal bir ortam. Duygusal yük hepimizde var. Herkes oldukça usulüne uygun davranmaya çalışıyor. Bu aileler için oldukça zor. Çünkü karşımızda uyuyan bir Emir Aras var. Yani yöneticisi var şirketin. Aynı zamanda damadı var. Tüm duruşma boyunca uyuyor mesela. Ve bu gerçekten insanların sinirlerini hoplatan bir durum oluyor. Evet, duruşmada usulü eksiklikler de var. Süreç içerisinde yapılan eksiklikler de var. Ama biz şu anda aslında olaya odaklandık ve bir şekilde çözüm almaya çalışıyoruz. Adalet sürecinin vaktinde ve makul süre içerisinde tamamlanmasını bekliyoruz. Bağımsız bir şekilde işlemesini istiyoruz. Ama bununla birlikte bu gece de 1'e kadar süreceğini düşünüyorum. Bugün asıl birazcık zor olacak. Çünkü ailenin dinlenmesini bugün için bekliyoruz. Yani otel sahipleri ve yönetiminin dinlenmesi bugün gerçekleşecek. Beklentimiz bu yönde.